Merhaba arkadaşlar. Çilek reçeli yapıyorum. Yapmak isteyen varsa benimle birlikte. Tam zamanı. Çünkü Mayıs ayında çilek zamanıdır. Hadi hep birlikte yapalım. 5 kilo çilek aldım bir gün önceden. Ayıkladım, yıkadım. Tencereye bir kat çilek, bir kat şeker olmak üzere, en sonu da şeker olmak üzere koydum. Ertesi güne kadar çilek sulandı. Yani neredeyse gördüğünüz şekle geldi. Ondan sonra onu bir taşım kaynattım. Bütün şekerini erittim. Bir taşım, fazla yok. Ondan sonra indirdim. Başka bir tencereye aldım çilekleri. Kalan şerbetini kaynattım 15 dakika. Ondan sonra tekrar çilekleri içine attım. Aşağı yukarı bir saate kadar ya da 45 dakikaya kadar kaynattım. Çilek yapanlar, çilek reçeli yapanlar bilir kıvamını, reçel kıvamını. Ya son damla zor damlayacak ya da tabağa döktüğünde eğersen tabağa o reçel biraz zor akacak. O zaman olmuş demektir. Ondan sonra kavanozlara koyup